Evet, videoya hoş geldiniz. Bugün Enes Batur ve Başak Karahan ayrılığından bahsedeceğiz. Çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Öncelikle geçmişe gidelim. Enes Batur ve Başak Karahan iki bin on beş iki bin on sekiz yılları arasında YouTube kariyerinin zirve yaptığı dönemde bir ilişki yaşadılar. Hayranları tarafından çok sevilen fenomen çift takımının hakkını veren bir ikiliydiler. Ancak iki bin on sekizde ilişkileri sessiz sedasız sona erdi. O dönem yapılan ilk açıklamalarda sevgi ve saygı çerçevesinde ayrılık vurgulandı. Ancak ayrılığın gerçek sebebi her zaman bir merak konusu oldu. Yıllar geçti. Her ikisi de kendi yollarına devam etti. Ta ki son olaylar patlak verene kadar. Kısa bir süre önce Başak Karahan'ın evleneceği haberi duyuruldu. Ve işte tam bu noktada Enes Batur'dan arka arkaya gelen herkesi şaşkına çeviren hamleler başladı. İlk şok. Enes Batur Instagram profil fotoğrafını eski sevgilisiyle olan bir fotoğraf yaptı. Ardından YouTube kanalındaki altı yıllık tahmini on milyon dolar değerindeki tüm videolarını sildi. Düşünün, bir içerik üreticisi için bu kariyerinin bir bölümünü silmek demekti. Ve ta ki Instagram paylaşımları. En çok konuşulan düğün günü yaptığı diğer dünyalarla evlen notlu o tuhaf görselli. Hemen ardından gelen tekerlekli sandalyedeki yaşlı adam figürünün olduğu yine imalı görsel. Bu hareketler sosyal medyada büyük bir tartışma başlattı. Peki bu hareketler neyin göstergesiydi? Bu olaylar zinciri izleyiciler ve uzmanlar arasında üç ana teoriye yol açtı. Birinci teori aşk acısı ve kontrol kaybı. En çok konuşulan teori de bu oluyor. Enes Batur'un eski sevgilisinin evlenmesini kabullenmekte zorlandığı, duygusal bir çöküş yaşadığı ve bu paylaşımların tamamen spontane, acı dolu bir tepki olduğu yönünde. YouTube videolarını silmesi de bu duygusal kopuşun bir göstergesi olabilir. İkinci teorimiz P R çalışması ve gündem olma çabası. Ben pek buna katılmıyorum ama yine de anlatmak istiyorum. Bazı izleyiciler bu kadar ünlü bir ismin bu denli hesaplanamaz hamleler yapamayacağını, aksine bunun Kanye West benzeri çılgın sanatçı imajları yaratarak dikkat çekme amaçlı bir P R çalışması olduğunu düşünüyor. Hem YouTube'dan silinen videoların yedeklenmiş olabileceği ve geri yüklenebileceği iddia edildi. Üçüncü teorimiz arkadaşlar, imalı mesajlar ve gerçek sebep. Daha derin bir teori ise paylaşımlardaki tuhaf görsellerin, örneğin tekerlekli sandalyedeki o yaşlı adam figürü vesaire, Başak Karahan'ın yeni evlendiğini veya ilişkiye dair bir gönderme, hatta bir uyarı içerdiği yönünde. Ancak bu iddialar henüz netleşmiş bir kanıtla dayanmıyor tabii ki. Her iki ismin de konuyla ilgili net bir açıklama yapmaması da gizemini hala koruyor. Arkadaşlar ikisi de bu konu hakkında hiçbir şey söylemediler. Ne Enes Batur ne Başak Karahan. Enes Batur geçtiğimiz haftalarda demişti ki bunlara ben kendimce bir anlam yüklüyorum. Siz anlamaya çalışmayın derken daha çok bizi böyle sallayıp gitmişti. Başak Karahan beş kuruşluk dava açmıştı. Bir şey olmadı. Yani hiçbir gelişme yok. Enes Batur ne bir TikTok'tan bir şey paylaşıyor, ne Twitter'dan bir şey paylaşıyor. YouTube'u sildi. Instagram'dan yine tuhaf tuhaf storyler paylaşıyor ama yine bir anlam yok. Kimse bir şey anlamıyor. Ki anlamamakta da çok haklıyız. Zaten biz bunu çözemeyiz muhtemelen. Çünkü o bir anlamı olmamasına rağmen kendi kendine bir şeylere anlam kuruyor. Herkes psikolog falan bir şeyler söylüyor adama. Bakalım altından ne çıkacak. Çok yakında bence ortaya çıkar ne oldu. iki bin yirmi altıda da tekrar geri döneceği konuşuluyor. Belki o gün tekrar videosunu çekecek oluruz muhtemelen. Enes Batur geri döndüğü o zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Hoşça kalın.